Karanlık bir sonbahar gecesiydi, İstanbul'un boğazı sisle örtülü, rüzgar yaprakları sokak lambalarının altında dans ettiriyordu. Okulun arka bahçesinde, beton zemine yapışmış bir halde yatıyordum. Burnumun sıcak kanı dudağıma karışmış, göğsümde bir yumruk daha patlamış gibi zonkluyordu. Sapık, diye haykırdı o ses, yankılanan koridorlarda boğulurcasına ve ben, on dört yaşında bir çocuk, sadece bir isim fısıldayabilmiştim: Arda. O isim, hem kurtuluşum hem lanetim olacaktı. O an, her şey bir anda patlamıştı. Okulun son zil çalmış, öğrenciler dağılıyordu, ben ise sırt çantamı sırtıma vurup, gizli bir köşede Arda'yı bekliyordum. Biz, iki yakın arkadaş ya da ben öyle sanıyordum. Arda, sınıfın popüler oğlanı, uzun boylu, kahverengi gözleri boğazın mavisi gibi parlayan, futbol sahasında kahramanlaşan bir delikanlı. Ben ise Berk, sessiz, kitaplara gömülen, annemin dikiş makinesinin tıkırtıları arasında hayaller kuran bir çocuk. O gün, sırlarımı paylaşmıştım onunla. Kalbimin en derin köşesinde sakladığım gerçeği, erkeklere duyduğum o tuhaf çekim. Arda, ben farklıyım, demiştim titreyen sesimle, ellerim ter içinde. O gülümsemiş, omzuma vurmuştu. Kardeşimsin sen, Berk. Kimseye söylemem. Yalanmış. Şimdi, o yalanın bedelini ödüyordum. Arda arkamdan yaklaşmış, arkadaşlarını çağırmıştı. Bakın, sınıfın gizli mariconu, diye bağırmıştı, sesi alaycı bir kahkahaya dönüşürken. Yumruklar yağmış, tekmeler inmiş, ben kıvrılıp, sadece gözyaşlarımı yutmaya çalışmıştım. Neden? Neden ihanet? O gece, eve dönerken boğazın soğuk rüzgarı yüzümü yalarken, içimde bir ateş yanmaya başlamıştı. Bu ateş, ya beni yakacaktı ya da küllerimden doğuracaktı. Okul, Beyoğlu'ndaki eski bir Osmanlı konağından bozma bir binaydı. Duvarlarında asırlık freskler, koridorlarında yankılanan hayalet adımlar. Galata Lisesi, adını limandan alan, tarih kokan bir yerdi. Ama benim için cehennemdi. Sabahları annemin yaptığı simitleri ısırırken pencereden boğazı izlerdim. Gemiler geçer, martılar çığlık atardı, ben ise içimdeki fırtınayı bastırmaya çalışırdım. Babam, bir balıkçı teknesinde çalışan, sert mizaçlı bir adamdı. Erkek adam ağlamaz, derdi her sabah kahvesini yudumlarken. Annem ise yumuşak elleriyle saçlarımı okşar, Allah'ın bir hikmeti vardır evladım, diye fısıldardı. Onlar bilmiyordu. Kimse bilmiyordu, ta ki Arda'ya kadar. Arda'yla tanışmamız, ilkokulun tozlu bahçesinde olmuştu. O top peşinde koşarken ben kitap okurdum. Bir gün topum ayağıma çarpmış, o gelip özür dilemişti. Adın ne, diye sormuştu, gülümseyerek.
Berk. O günden beri ayrılmazdık. Yazın, Karaköy'de balık ekmek yer, Boğaz'da vapura binerdik. O hayallerini anlatırdı, profesyonel futbolcu olmak, stadı inletmek. Ben dinlerdim, içimde ona karşı büyüyen o garip hissi gizleyerek. on dört yaşımda o his adı konmuştu, aşk. Ama Trakya'nın rüzgarlı ovalarından gelen Arda bunu anlayamazdı. O, normaldi. O olaydan sonra okul bir arenaya döndü. Koridorlarda fısıldaşmalar, sınıfta kağıt toplar, tuvalette itiş kakış. Berk, senin gibi olmak istemiyoruz, diye bağırırlardı. Öğretmenler görmezden gelirdi. Türkiye'nin bu köşesinde farklılık bir lanetti. Eve kapanırdım geceleri, odamın duvarlarında eski haritalar asılı, boğazın ışıklarını izlerdim. Gözyaşlarım yastığa damlarken bir dua mırıldanırdım, beni kurtar, Allah'ım. Bu acıyı ver bana, ama umudu alma. Yıllar geçti, ama o yara kabuk bağlamadı. Lise bittiğinde on sekiz yaşındaydım. Arda mezuniyet töreninde kupa kaldırırken, ben arka sıralarda gölgelerdeydim. O, İstanbul Üniversitesi'ne gitmişti, spor bursuyla. Ben ise, öğretmenlik hayaliyle Anadolu'ya, bir köye sığınmıştım. Orada, tozlu sınıflarda, kendi yaralarımı başkalarına sarıyordum. Çocuklara kitap okuturdum, farklılık, gücünüzdür, derdim. Ama içimde, Arda'nın ihaneti bir zehir gibi dolaşırdı. Bir gün, mektup geldi. Arda'dan. Berk, kardeşim. Özür dilerim. O günler için, her şey için. Buluşalım mı? Kalbim durdu. Boğaz'da, eski bir çay bahçesinde mi? Yoksa yeni bir ihanet mi? Gitmeliydim. Gitmezsem, o ateş sönecekti. O buluşma, hayatımın dönüm noktasıydı. Arda değişmişti, saçları uzamış, gözlerinde pişmanlık izleri. Berk, korkmuştum, dedi titreyen sesle. Kendimden, senden. Babamın sözleri, okulun baskısı. Ama seni sevdim. Hala seviyorum. Şok oldum. Sevdiğini mi? O an, boğazın dalgaları gibi, duygularım karıştı. Öfke, aşk, affetme arzusu. Elimi tuttu ve ben çekmedim. Neden, diye sordum sadece. Çünkü aptaldım, dedi. Ama şimdi, her şeyi düzeltmek istiyorum. O günden sonra, ilişkimizi gizli tuttuk. İstanbul'un dar sokaklarında, Taksim'in kalabalığında el ele yürürdük ama sadece geceleri. Arda antrenmanlarından döner, ben derslerimi bitirirdim, bir araya gelir, hayallerimizi paylaşırdık.
O futbolcu olmuştu, Fenerbahçe'nin yedekleri arasında. Ben, öğretmenlikte yükseliyordum. Aşkımız, boğazın rüzgarı gibi özgür ama kırılgandı. Bir gün, her şeyi açıklarız, derdi Arda, başını omzuma yaslayarak. Ben inanırdım. Ama mutluluk, Trakya'nın fırtınaları gibi ani gelir ve gider. Bir akşam, telefon çaldı. Arda'nın sesi panik doluydu. Berk, babam öğrendi. Bizi gördü. Kaçmamız lazım. Kalbim sıkıştı. Aileler, toplum, gelenekler hepsi üstümüze çökecekti. O gece karar verdik, gitmek. Ama nereye? Anadolu'ya mı, Avrupa'ya mı? Seçimimiz, kaderimizi belirleyecekti. Kaçışımız, bir rüya gibi başlamıştı. Gece yarısı, Arda'nın eski motosikletiyle Boğaz Köprüsü'nü geçtik, ışıklar altında, rüzgar saçlarımızı savururken, özgürlük tadı aldık. Hedefimiz, İzmir'di, Ege'nin mavi sularında, unutulmuş bir sahil kasabası. Orada yeni bir hayat kuracaktık, ben öğretmenlik, Arda koçluk. Ama yol, Trakya Ovası'nın karanlık yollarında bizi bekliyordu. Seni seviyorum, Berk, dedi Arda, gazı köklerken. Bu sefer, sonsuza kadar. İlk haftalar, cennetti. Kiraladık bir evi, denize nazır, sabahları kahve içer, akşamları kumda yürürdük. Arda bana yüzmeyi öğretti, dalgalar arasında, kahkahalarımız özgürce yükselirdi. Bak, senin gibi güçlü bir adam, derdi, kollarımı sararken. Ben, onun yaralarını sarardım, eski günlerin gölgelerini. Neden o gün söyledin, diye sorardım geceleri, yıldızlara bakarken. Korku, derdi. Ama senin sevgin, korkumu yendi. Aşkımız, Ege'nin tuzlu havası gibi derinleşti, dokunuşlarımız nazik, sözlerimiz şefkat doluydu. Trakya'nın sert rüzgarlarından uzak, nihayet kendimiz olabiliyorduk. Ama gölgeler peşimizi bırakmadı. Bir mektup geldi, annemden, oğlum, dön. Baban hasta. Ve dedikodular duyduk. Dedikodular. İstanbul, küçük bir yerdi, sırlar, martı kanatlarıyla yayılırdı. Arda'nın babası, eski bir asker, öfkeyle doluydu. Oğlumu geri getir, yoksa. Tehditler başladı. Telefonlar, mesajlar. Gece yarısı kapı çalmaları. Korku, aşkımızı kemirmeye başladı. Gitmeyelim, derdim Arda'ya sarılarak. Burada kalalım. Ama o, aileme yüzleşmeliyim, diyordu. Çatışma, içimizde büyüyordu.
Sonra, o gece geldi. İzmir'in limanında, bir meyhanede oturuyorduk, rakı bardakları boşalmış, Arda'nın gözleri uzaklara dalmıştı. Berk, bir şey söylemeliyim. Sesi titriyordu. Futbol kulübü, Avrupa'ya transfer teklif etti. Gitmem lazım tek başıma. Şok oldum. Biz, diye sordum. Sen kal, öğretmenlik yap. Ben dönerim, söz. Ama gözlerinde yalan vardı. O an, okul koridorlarındaki o ses yankılandı, ihanet. Neden, diye haykırdım, bardak devrilirken. Çünkü hala korkuyorum. Seninle olmak, kariyerimi bitirir. Babam haklı, bu hayat, bize göre değil. Gözyaşlarım aktı, rakının acısı boğazıma düğümlendi. Kalktım, koştum denize, dalgalar ayaklarımı yalarken, kalbim parçalandı. Arda peşimden geldi, ama ben döndüm, git. Ama bu sefer, sonsuza kadar. Sabah, o gitti. Uçakla, yeni hayatına. Ben kaldım, Ege'nin yalnızlığında. O ihanet, ilkinden daha derindi çünkü bu sefer, aşkımızla lekelenmişti. Günler, haftalara döndü. Okula döndüm, ama ruhum eksikti. Çocuklara ders verirken, sesim titrerdi, hayat, ihanetlerle dolu, derdim içimden. Annem aradı, dön, oğlum. Babam bekliyor. Döndüm İstanbul'a, babamın yatağının başında. O son nefesinde fısıldadı, güçlü ol, Berk. Senin yolun, başkalarınınkinden farklı. Ölümü, beni değiştirdi. Karar verdim, mücadele edeceğim. Eğitimle, değişimle. Üniversiteye döndüm, pedagoji okudum, tezim, okulda ayrımcılık üzerineydi. Trakya'dan İstanbul'a, gençlerin psikolojik travmaları. Hocam, bu bir manifesto, dedi. Mezun oldum, öğretmen oldum Galata Lisesi'nde. O koridorlar, şimdi benim koridorlarım. Öğrencilerim vardı, sessiz bir oğlan, tıpkı ben gibi. Onu korudum, konuştum, farklılık hediyendir. Yavaş yavaş yükseldim, müdür yardımcılığı, sonra tam müdürlük. Yıllar yaraları sardı. Ama Arda, o yıldız olmuştu, Avrupa liglerinde goller atıyordu. Gazetelerde fotoğrafları, ama yalnız. Bir gün, bir maç sonrası İstanbul'a döndü. Beni aradı, Berk, konuşalım mı? Kalbim hala yanıyordu. Buluştuk, Boğaz'da aynı çay bahçesinde. Özür dilerim, dedi, yaşlı gözlerle. Korktum yine. Ama sensiz, hiçbir şeyim. Duygularım karıştı, öfke, özlem. Neden döndün, diye sordum. Çünkü seni sevdim. Hala seviyorum. Ve değiştim.
O gece affettim. Ama kolay değildi. Konuşmalarımız geceler boyu sürdü, ihanetlerin izlerini temizledik. Arda emekli oldu futboldan, bir vakıf kurdu, gençlere burs veren. Ben okulumu dönüştürdüm, ayrımcılık seminerleri, destek grupları. Trakya'nın rüzgarı gibi değişim esti. Ama K A O T R O beklenmedik geldi. Eski bir öğrenci Arda'nın sırrını ifşa etti medyaya, futbolcu, gizli gay. Skandal patladı. Arda linç edildi, telefonlar susmaz, kapılar çalınır. Ben yanındaydım, bu sefer birlikte yüzleşeceğiz. Basın toplantısı yaptık okul bahçesinde. Aşk ihanet değil, kurtuluş dedim kameralara. Arda elimi tuttu ilk kez, herkese açık. Skandal İstanbul'u salladı. Gazeteler manşet attı, futbol yıldızının karanlık sırrı. Sosyal medya nefretle doldu, Trakya'dan gelen yorumlar en acımasızdı. Bizim oğullar böyle olmaz. Arda evine kapandı, ben okulda kriz yönetiyordum. Öğrencilerim, hocam, siz niye karıştınız, diye soruyordu. Cevabım basitti, çünkü aşk, utanç değil, onurdur. O geceler zor geçti. Arda koltukta kıvrılmış yatarken, ben saçlarını okşardım. Neden, diye sorardı, sesi kırık. Neden her şey bu kadar zor? Ben, Boğaz'ın pencereden görünen ışıklarını işaret ederdim. Bak, gemiler geçer. Fırtınalar diner. Konuşurduk saatlerce, çocukluğumuzu, hayallerimizi. O, babasının baskısını anlatırdı. Asker oğlu, erkek ol. Ben, annemin dualarını, Allah, kalpleri bilir. Aşkımız, bu fırtınada sınanıyordu derinleşerek. Ama ihanet, içten geldi. Arda'nın menajeri, eski bir dostu, sırrı satmıştı paraya. Kariyerim bitti, dedi Arda, yumruğunu duvara vururken. Gözyaşları aktı, ben sarıldım, hayır, yeni başlıyor. Birlikte bir manifesto yazdık, Görünmez Aşklar kitap, gençlere hitap eden. Yayınlandı, bestseller oldu. Trakya ovalarında, okullarda konuşmalar yaptık, çocuklar dinledi, değişti. Yükselişim paralel gitti. Galata Lisesi, model okul oldu, veliler, teşekkürler, müdür bey, derdi. İçimde tatlı bir intikam, o koridorlar, şimdi sevgiyle doluydu. Arda koçluk yaptı gençlere, futbol sahasında, korkmayın, olun, diye bağırırdı. Hayatımız, Ege'nin huzurunu andırıyordu ama İstanbul'un ritmiyle.
Bir akşam, sürpriz, Arda diz çöktü Boğaz'da. Berk, evlen benimle. Resmi olmasa da kalbimizle. Gözyaşlarım aktı, evet, dedim. Düğünümüz, küçük bir tören, annem, Arda'nın annesi affetmişlerdi. Trakya rüzgarı gibi, aileler barıştı. Ama K O T R O, ikinci dalga, eski okul arkadaşları, dava açtı. Okulda travma yarattı. İddia, beni hedef alıyordu. Mahkeme salonu, Beyoğlu'nda, tanıklar konuştu. Arda yanımda, o kahraman. Kazanırız, biliyordum. Ve kazandık. Jüri, değişim, adalettir, dedi. Zafer tatlıydı ama yorucuydu. Mahkeme sonrası, Boğaz'da yürüdük, Arda senin sayende, dedi. Ben güldüm, bizim sayemizde. Hayat ritmini buldu. Okul genişledi, yeni kanatlar, kütüphaneler. Ben, müdür olarak vizyonumu yaydım. Her çocuk görülmeli. Arda vakfıyla burslar verdi, Trakya'dan gelen çocuklar hayallerine kavuştu. Aşkımız olgunlaştı. Sabahları kahve hazırlar, akşamları kitap okurduk. Hatırla mı, derdi Arda, eski fotoğraflara bakarken. O koridorlar. Ben, şimdi, bizim. Dokunuşlarımız zamanla derinleşti şefkatle, sonsuz. Ama son ihanet, beklenmedik, annem hastalandı. Oğlum, sırrın, dedi yatağında. Ölmeden affettim. Sevin. Cenazesi, yağmurlu bir gündü, Arda, elimi sıktı. Yaz, bizi yakınlaştırdı. Yükseliş devam etti. Milli eğitimden ödül aldım, konuşmamda, ihanetlerden doğdum, dedim. Arda gururla alkışladı. Yıllar akıp gitti. Okul bir umut ışığı oldu, mezunlarım, doktor, sanatçı hepsi, teşekkürler, hocam. Arda emekli, birlikte Boğaz'da geziyoruz. İhanetler İzleri kaldı ama güçlendirdi. Bir sonbahar, torun gibi bir öğrenci geldi tıpkı ben. Onu koruduk. Hayat, döngü, ama biz, kırdık zinciri. Sonunda balkonda otururken Arda dedi, seni sevdim, Berk. Sonsuza. Ben, ben de. Boğaz, tanıklık etti aşkımıza, zaferimize. Humanist bir son, değişim, bireyden başlar. Trakya'nın rüzgarı gibi, yayılır.